Dün ben pazara gittim. Pazarda kasap arkadaşım var. Onunla görüştüm. Ben dedim ya bültenin başında ya Fatih nasıl bir bültendi Cuma günü filan diyen arkadaşım Ahmet. Şimdi o bir hayvancılığın durumunun kötü olduğunu söylüyor. İki, kıyma şu anda 160-170 liralarda, bir ay içerisinde, 1,5 ay içerisinde 200 lirayı bulacağını söylüyor. Şeyle ilgili, kıymanın kilosuyla ilgili ve daha pahalı et yiyeceğimizi söylüyor. Gelelim ineklere. Süt para etmiyor. Sütün para etmediği yerde hayvancı ne yapıyor? Alıyor ineğini götürüyor. Şimdi bir de kısacık şunu da anlatayım. Sığır büyük yetişkin erkek. İnek doğurgan, iki ayaklara bakacak olursak doğurgan anne. Düve genç kız. Dana genç erkek. Şimdi ineğe gelelim. Bakın hesap şu. Nasıl bir krizin içerisindeyiz ve bu bizleri nasıl etkiliyor? 2021 yılında yazıyorum buraya. Göreceksiniz siz de görüyorsunuz. Ben biraz daha şöyle geleyim. Daha iyi görürsünüz. Yemin 160-170 TL. 160-170 TL torbası, TL olarak yazıyorum ben bunu. Tamam. Ve hayvancı 3 kova yem veriyor hayvana günde. 3 kova yem. 3 kova yem. Böyle çocuğa anlatır gibi anlatıyorum. Hepimiz çok iyi anlıyoruz. 3 kova. Çünkü 3 kova yemi yerse hayvan randımanlı süt verecek. Ve eğer 3 kova yerse 200 litre süt alıyor. 200 litre süt alıyor. Geldik 2022'ye. 2022'de geldiğimiz pozisyon. Bu 160-170 lira olan yemin torbası olmuş 380-400 lira. 380 ile 400 lira arasında değişiyor. Peki bu kadar görüyorsunuz yani 3 katı pahalanmış. Peki hayvancı, daha doğrusu sütçü nasıl bir formül buluyor? 3 kova yem vereceğine günde 1 kova yem veriyor. 1 kova yem veriyor. Peki süt rekoltesi ne oluyor? O hayvancağızın verdiği süt randımanı ne oluyor? 200 kilodan 100 kiloya iniyor. Yani 100 litreye iniyor. Ve işte hayvancılığın geldiği nokta bu. Kasap arkadaşım Ahmet şunu da söyledi. Abi dedi, inekleri götürüyorlar dedi kesmeye dedi. Çünkü dedi süt üreticisi para kazanmıyor dedi. Ve kazanmayan süt üreticisi ineğini kesmeye getiriyor. Ve dediğim gibi önümüzdeki günlerde daha pahalı et yemeye mecbur bırakıldık. Daha sağlıksız besleneceğiz. Ares demiş ki yok o değil. Bir başka arkadaşımız inekler de ülkenin insanı gibi vitaminsiz. Gerçekten de öyle. Dersimiz inek demiş. Hayır, dersimiz inek ama aynı zamanda bizim sağlığımızla ilgili. Biliyor musunuz dersimiz inek diyen arkadaş? 1 milyon inek kesilmiş şu anda Türkiye'de ve bunun Türkiye'ye maliyeti 2,3 milyar avrodan bahsediyorum. O yetişkin inekleri bir daha nasıl yetiştireceksiniz? O da ayrı bir zaman kaybı. Peki biz sağlıksız nesiller yetiştirmek zorunda kalacağız. Çünkü süt olmadığı için.